Çocuk sineması çok güçlü İran'da mesela, bizim kolay kolay başaramadığımız bir e, janr diyebilirim yani çocuk sineması. Ama orada kendi tabiliği içinde akıyor. İşte Asghar Farhadi yine İran'dan son dönemde biliyorsunuz yani gündeme geldi. En iyi yabancı film Oscar'ını da e, almıştı. E, çünkü oradaki yönetmenlerin hepsi bir, birer kültür insanı. Kendi kültürlerini e, bir şekilde iç dünyalarına yedirmişler. Onu e, hazmetmişler. Bir problem yaşamıyorlar. E, ve e, işte bu günümüz hayatıyla da onu yeniden yorumlayarak e, sinema dilinin e, temsiliyle, tasvir yeteneğiyle onu sunuyorlar. İşte bu büyük bir başarı. E, biz e, biraz e, bu kimlik sorununda e, belki yer yer e, oradan e, alacağımız örneklemeler var zannediyorum ben.